Evet arkadaşlar. Merhaba. Ee, futbol oynuyoruz. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hem bunları yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar tuttuğunuz takımla yoruma yazın. Benim tuttuğum takım Beşiktaş arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane videomda telif yemişim. Lütfen telif atmayın bana. Şarkılardan atıyorsunuz, ben de o şarkıların sesini bayağı bir kısarım. Telif, telif atıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane videosu atmış. Telif. Lütfen telif atmayın arkadaşlar. O şarkı seslerini bayağı bir kısacağım. Arkadaşlar yaz tatilinde dışarıda ne yapıyorsunuz? Ben sürekli bisiklet sürüyorum. Tatile gidenler peki? Videoyu beğensinler tatile gidenler. Tatile gitmek çok güzeldir arkadaşlar. Aha bir tane yine gol atamadık. Çok saçma. Şimdi arkadaşlar golü iyi izleyin. Ulan kritik maç mıydı bu? Değildi. Allah Allah. Lewandowski. Ve gol mü? Gol. Sonunda arkadaşlar. Lewandowski geç buralar. Videomuzu uzatıyorlar. Bir saat yapacaklar ondan sonra. Uy. Arkadaşlar gol atacağız inşallah. Eğer bu videoya on abone gelirse kışkırtma videosu çekeceğim. Evet arkadaşlar, nasıl kışkırtma videosu? Zillere basıp basıp kaçacak arkadaşlar. Bir de kışkırtma videosu çekeceğim. Ama siz abone olmanız gerekiyor. on abone, tamam mı arkadaşlar? on abonede kışkırtma videoları ve e, dışarıda şey videoları geliyor. Futbol.
Arkadaşlar bu dediklerimi yaparsanız kışkırtma ve e, size basma futbol videolar gelecek.
After fifty-eight minutes is number seventeen, Robert Lewandowski.
Arkadaşlar videoyu beğenip abone olun.
Robert Lewandowski.
Ne videolar size basma basma kışkırtma.
Robert Lewandowski. The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-six.
Ama videoyu çekmesi çok komik olacak arkadaşlar. Ama siz videoya ama ab abone olmanız gerek. Yoksa bu söz veriyorum arkadaşlar, yapacağım. Bir on abone gelsin yapacağım arkadaşlar. on abone. on yedi abone de yapacağım. on yedi abone olayım arkadaşlar. Yapacağım. Söz veriyorum size. Ama abone olacaksınız siz de. Kabul mü? Kabul mü diyorsunuz? Abone olmayı unutmayalım o zaman. Ay. Oy. Güzel gol. Lewandowski. Arkadaşlar şu anda saat gecenin bir ikisi. Video çekiyorum ben arkadaşlar.
After seventy-four minutes is number seventeen, Robert Lewandowski.
Lewandowski.
Robert Lewandowski.
Arapça mı? Fransızca galiba.
Robert Lewandowski. Substitution.
Ya topu dikmem yani. Topu dikmeseydim arkadaşlar belki goldü. yetmiş yedinci dakika süper. Arkadaşlar faul yapayım mı? Deneyeceğim. Aa, adam düştü ama faul olmadı. Oy! Süper gol. Neymar Junior. Junior. Söyleyemedim. Arkadaşlar bir de on yedi abonenin de bisikletini göstereceğim size. Sürpriz olsun. on yedi abone de bak. Abone olun, tamam mı? Abone olursanız hem bisikletini ne isterseniz yapacağım. Ama arkadaşlar çok zor şeyler istemeyin. Ben yapamam çok zor. Mesela torpil falan derseniz olmaz. Ama başka şöyle kolay şeyler olur.
There will be five minutes added time.
Arkadaşlar aşağı torpil atacağım, görüşürüz.
Emir. Emir ne yaptın? Oha. Oha. İki golü de kurtardı ya. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Güle güle arkadaşlar, iyi geceler.